Ya bizim arkamızdan var ya uzaylılar gelir, evren gelir.
Bütün teşkilat seninle birlikte. Bak ekip de basın, basını da karşına alma.
Sağ ol başkanım. Tamam mı?
Basını karşına alma.
Doğum, doğum günü par...
Dünyanın gelmiş geçmiş evreni krallığını kuruyoruz. Bu krallığın yönetim ve idare başkanlığını da sayın başkan yapacak. Ben de maddi manevi her türlü sağından solundan, önünden arkasından, alttan üstten destekleyeceğiz.
İmzamı attım.
Hayırlı olsun vatana millete.
Tamam.
Yani.
Açıklamayı nerede yaptı? Hasan Ali Yücel Meydanı'nda yaptı.
Evet.
Arada sigarayı da götürüyor.
Gez dünyayı, gör Tekirdağ'ı. Dünyanın ve uzayın galaksi merkezi, aşklarım, paralarım, yavrularım. Dünya aşı merkezi kuruyoruz. Tamam mı? Bütün ruhları, hayaletleri hepsini sil baştan aşılayıp sıfırlayacağız.
Sen ö- öğlen
Yenileyeceğiz.
Bravo.
Yeniden doğuş projesi.
Bravo.
Hayırlı olsun.
otur, öğlen sıcağında fazla dolaşma, tamam mı? Ben sana bir soğuk bir şeyler ısmarlayayım.
Tamam başkanım, sağ ol. Ferda, bir soğuk içerim, bir soğuk içerim orada.
Hadi. Hadi bakalım.